Ya biz seninle
Merhabalar, nasılsınız? Evet hocam. Bak, salonu açıyoruz. Siz daha iyi böyle atletik olun diye. Allah var. En büyük
Beni seviyormuş oysa.
Onun sesi, sesen sesi, geri gelmiş demek.
Sensiz yar yaşanmıyor, aşk bu olsa gerek.
Karanlıkta sokaklarda elinde.
Şu rüya gerçek olsa olsa, sabah uyanınca.
Ve öğrencilerimizin de bir yıl boyunca yaptıkları eserleri gerçekten şu an hayranlıkla izliyorum. O kadar güzel, o kadar etkileyici ki. Pandemi sürecinin sonunda öğrencilerimizle buluşmuş olduk. Bol bol sosyal kültürel faaliyetlerin çok olduğu bir eğitim öğretim yılı geçirdik. Tabii bunun en büyük katkısını da Şile Belediye'mizden, çok kıymetli başkanımızdan aldık. Sağ olsun olanakları o kadar çok açtı ki, tabii okullarımızda baktı ki olanaklar çok fazla, etkinlikler peşi peşine geldi ve çok güzel de ülke çapında dereceler aldık. 45 öğrencimiz ülke çapında dereceler aldı ve Balibey İlkokulumuzda gerçekten ilçemizi Türkiye çapında çok güzel temsil etti.
Biraz önce Ahmet Hoca ile de görüştük. İçeriye girer girmez dedi ki başkanım, İstanbul'da resim sergisi en fazla 500 küsür tane ile gerçekleşmiş. Bizim burada 600 küsür tane var dedi. Herhalde İstanbul'un bu anlamdaki en büyük sergisine şahitlik ediyorsunuz. İlçe Milli Eğitim Müdürüm biraz önce ifade etti. İlçemizin değişik yerlerindeki okullardan bize gelen talepleri bugüne kadar hiç geri çevirmedik. Yok demedik. Olmaz demedik. Çünkü bunlar bizim evlatlarımız dedik. Her şeyi devletten beklememek gerekiyor. Yerel yöneticiler olarak, yerel idareciler olarak, belediye olarak da üzerimize düşen ne varsa bunun gayreti içerisinde olduk. Bazı okullardan kütüphane talepleri geldi, bunları yerine getirdik. Bazı okullardan otobüs talepleri geldi, bunları yerine getirdik. Gezi talepleri geldi, bunları yerine getirdik. Farklı talepler geldi, bunları yerine getirdik ve yerine getirmeye devam ediyoruz. Tamirat, tadilat dediler, yaptık. Boya badana dediler, yaptık. Yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince. Çünkü neden? Bunların hepsi bizim evlatlarımız. Evlatlarımızın iyi eğitim almaları, iyi yerlere gelebilmeleri bizim en büyük hayalimiz ve hedefimiz. Ama bir şey de gördük. Yine ilçe Milli Eğitim Müdürümüz, Okan Müdürümün ifade ettiği gibi. Bu çocukların elinden tuttuğumuzda son derece faydalı ve hayırlı işler yaptıklarını da gördük. Desteklendiğinde bunun karşılığını alabildiğimizi de gördük. Evet. Hadi hayırlı olsun inşallah.
Ahmet Kamil Akış, sınıf öğretmeniyim. Aynı zamanda yan alan olarak resim alanında eğitim aldım. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nde. Ondan sonra kendimi söylediğim çocuklara resim öğretmeye adadım diyebilirim. Çocukların resim yapması, onlara bir şeyler öğretmek beni çok mutlu ediyor. Bu anlamda biz Eylül ayından Mayıs ayına kadar halk eğitim bazında açtığımız kurslara yaklaşık 80 ile 100 öğrenci arasında bir katılım sağladık. Bu çocuklarla 50'ye 70 tuval üzerine akrilik boyayla desen ve resim çalışmaya başladık. Resimlerimizi çevremiz çok güzel, Şile çok güzel. Şile'den aldık. Çevredeki büyük ünlü ressamların resimlerini inceledik. Onlardan esinlendik ve 600 resimle buraya katıldık. Katılım sağlamış olduk.
Kaç yaş grubu var hocam burada resimlerin?
Burada şu anda 6 yaş ile 11 yaş arası çocuklarla çalıştık biz bunu. Grafik tasarıma veya işte güzel sanatlara gidecek olan ayrı bir ekibimiz var. Onlarla da desen çalışması yapıyoruz. Kara kalem çalışmaları yapıyoruz. Onların resimleri de burada var. Çok güzel çalışmalar. Gerçekten görülmeye değer çalışmalar. Söyleyeceklerim bu kadar. Çocuklar mutlu kalsın dedik. Hep mutlu kalıyorlar ve biz buna devam ediyoruz.